Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İnanç, bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Çünkü oyunda öylesine girdim ve arkadaşlar oyunda Ahmet Efe vardı. T Efe Efe beraber evin üstüne ev, ay bedin üstüne ev yapak diyecektim ya, ne evi? Bedin üstüne ev yapak. Efe beraber bedin üstüne ev yapak. Arkadaşlar şansa balı oldu. Vallahi bir ayarlamadık. Nasıl oldu hiç anlamadım. Umarım görmüştür mesajı. Ben de çabuk biliyor. Ben onu ayarladım da. Bakayım. Ya Efe ya, dalma adamlara, gel yardım et ya. Öf, neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şansa bala videoya ikinci defa çıktı. Vay be. Tamam, 14 tane kaldı. Şimdi 1 2 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Hadi be. Arkadaşlar bu videoda Efe hep şey girecek, ne çatışmaya. Ben pek girmeyeceğim. Şimdiden haberinize. Ama sakın sıkılıp çıkmayın. Allah, ben niye odun aldım lan? Neyse. Belki işimize yarar. Koy şuraya. Tamam, 36 iyi. 1 2 tamam. Oha, tam da ev yapacakmış gibi ayarlanmış ha oradaki blok sayısı. Tamam. Dur. Harbi ya, tam sanki ev yapacakmış gibi olmuş. Dur Efe zırh ol. Efe zırh ol. Al Efe zırh ol. Zırh ol diye attım da almıyorsun. Sen şuraya Efe alır onu. Abi şimdi bak. Şöyle şunun hizasına bir getireceğiz. Allah, şuradaki iki kalmıştı değil mi? Bir evin içinde suyla dolduracağız. Aynen, bu kadar deliyiz. Neyse. Blok kalmadı ya. Arkadaşlar bir de demirci kiti var bende. Şey neydi? Şey olsun diye çabuk. Çabuk şey olsun diye neydi onun? Çabuk demir gelsin diye. Aa, sağ ol Efe. Efe videoya ilk gireceğimizi söyledim. Tamam. Şöyle cam alacağım biraz. Cam lazım. Evde cam olur arkadaşlar, biliyorsunuz. Öyle benim evimde bir sürü cam olur. Ben çünkü cam delisiyim yani. Camsız bir evde oturmak, dört duvarlı bir yerde oturmaktan aynı şeydir. Tabii ben de öyle bir yerde oturuyorum yani. Şu an evimde cam yok. Yani oturmadım. Sadece bir tane cam var. O da küçücük bir şey. Tamam. Şöyle hop, şöyle de yükseltelim. Sonra cam koyacağım. T cam alıp versene. Cam alıp versene. Aa, Hirpul açmış. İyi.
Cam. Can alıp versene dedim lan. Can. Can diyecektim orada. Lan. Cam alıp versene. Ha, tamam doğru yazmışız. Aynı mesaj gibi. Aynen doğru yazmışız da. Şöyle bir tane daha şundan. Aa, bu kazma alacaktım lan. Ha, tamam. Şu kazma alacağım. Yanlış şeyleri. Kırmızı geliyor mu? Hay anasını ya. Üf. Lan kırmızı geliyor. Ha tamam öldü. Aferin lan Efe. Adamın dibisin. Adam gibi adamsın oğlum sen lan. Senin kadar adam yok. Var ben. <laughs> 12 demir. Tamam. 16 tane camım oldu. 1 2 1 2 tamam. 1 2 1 2 tamam. Abo yanlış oldu. Neyse. Gerek yok. 1 2 1 2 tamam. 1 2 1 2 tamam. Şuraya şöyle 2 daha koyacağız. Demir at, demir at, demir at. Atmadı neyse. Alarm tuzağını aktifleştirdi, iyi. 12 tane cam daha iyi. Ben niye ikide bir her şey iyi diyorum ya? Bilmiyorum herhalde deli. Neyse. Evet. Yine bitti cam ya. Arkadaşlar sonra da şöyle şurayı çıkıp bir tane görüntü alacağım. Görüntü hangisiydi? Heh, tamam hatırladım. Görüntü alma tuşunu unutmak cidden istemem. Sonra videoyu durdur. Almaya çalış. Sonra videoyu durdurduğumda Efe ölsün. Yatak kırılsın. Bu çaba boşuna gitsin. Beni de donduğum için öldürsünler. Yok. Hiç çekemem. Tıt, tamam. Tıt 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 tıt. Şunları kıracağım şimdi. Tıt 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 ve tıt tıt. Tam üstünde bir kat daha şey yapacağım. Sonra full odun gerekecek bana. Hafif eve benzedi ya. Değil mi? Aynen hafif eve benzedi. Şöyle tamam şundan aldık. Lan çık. Obsidyen at. Oh bir de mis kırılma ihtimalimiz de gitti. Sadece baltam var ama olsun. Hadi hepsini şimdi canla başla kıracağız. Nasıl kıracağımızı bilmiyorum ama kıracağız.
Balta ver Efe, balta. Heh, tamam. Tamam, şuraya koyduk. Arkadaşlar evi yaptıktan sonra şey yapacağım. Adı neydi onun? Heh, adamlara dalacağım. Sadece Efe, adamları öldürme. Lan orayı niye açtım lan ben bilmiyorum ama. Ya şimdi gidecek adamları öldürecek ya. Tamam abi. Ama camlar elimizde kaldı, bari kullanalım yani, değil mi? Evin iç görünüşü önemli mi? Hayır. Tabii bizim için dışı önemli yani. Biz dışı için yaptık evi. İçi için niye yapalım? Yaşamayacağız yani. Oyun bittikten sonra ev sıfırlanacak yani. Ben ne anlatıyorum lan? Bazen böyle sıkıntılarım olabiliyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. <laughs> Tamam. Şimdi deli bir tahtaya ihtiyacımız olacak. Efe lütfen öldürme ya. Lütfen. Efe öldürmezse acayip güzel olacak da. İnşallah öldürmez diyelim. Tamam. Hayır. Tamam abi. 127 çüş. Ben bu kadar hayatımda bu kadar odun görmedim. Bed varsa görmedim daha doğrusu. Çünkü bed varsa bu kadar odun kim bu kadar şey verir ki yani? Tabii challenge yapıyorsak veririz. Orada bir sıkıntı yok. Tamam. Adamların galiba gücüne gitti. Ben öyle yazdım ya. Efe sakın adamları öldürme. Keşke Discord'dan konuşsaydık be. Tamam, o kalsın. İşime yarayacak çünkü. Tamam. Şimdi artık işime yaramıyor. Kapat. İçindeki dağınıklıkları da kıracağım dışarıdan güzel gözüksün diye. Tabi evimize giriş yok. Girerseniz çıkamazsınız. <laughs> Aa! Sizin ben nereden vurdu o beni? Oradan, tamam. Sonra base'in yanındaki tüm her şeyi kıracağım da. Neyse şimdilik koymaya baş. Devam. Şimdi balta alacağım. Tüm balta alacağım. Baltayla kazmayla hepsini kıracağım. Ama şimdi değil.
Galiba fazla gittik ya. Aynen, galiba fazla gittik. Tamam abi. Şimdi bir baltayla bir tüm her şeyi kıralım, fazlalıkları. İçeride bir fazlalık yok. Dışarıda var hep. O yüzden iyi biraz. Ya senin ben ya senin Allah cezanı versin ya. Versin bak. Vermesin değil, versin anasını ya. Üf, o kadar emek verdim ya. Emeğe saygı olur. Biri okluyor, biri bomba atıyor. Nasıl rakipler lan bunlar? Ya atma, atma. Atma lan, atma. Atma lan, atma. Sinirlenip öldürmezse ben de inanç değilim. Enayiler ya diyorum da bizim bir işimiz bitsin size. Yani bu evle. Sonra bittin oğlum sen. Fazlalık olanların hepsini sonra da video bitecek. Hem video bitmeyecek. Adamlar bitecek çünkü beni çok sinirlendirdiler. Ama orayı kırmayacağız. Bura. Tamam. Şöyle şurayı da kır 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 kır. Tamam. Dışarıdan şey yok. O adam bize enayiler ya demişti değil mi? Şimdi biteceksin oğlum sen. 1, 2, 3. Şöyle çık şöyle. Ha tamam, burasının kapanması iyi olmamış lan. Dur. Ha tamam. Hop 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 hop. Tamam. Arkadaşlar bir tane adam geldi böyle. Bana böyle geldi, böyle değişik değişik şeyler yazdı, çıktı. Dedi ki daha adamla hiç karşılaşmadım adamla. Geldi dedi o iyi hack dedi. Sonra da oyundan çıktı gitti. Ama adamla bir kere karşılaşmadım. Bir de benim adımı söylüyor. Alper Esteni iyi hack. Sanki ben gerçek yapmışım gibi hissettim. Oha, orada daha varmış lan. Niye aldım? Neyse bir şey olmaz. Sonra buraların hepsini kıracağız da.
Tamam. Şöyle. Tamam. Şöyle kır. Ha tamam. Morluk gelmiyor değil mi? Tamam. Ateş topu at. Hoppala şimdi bir sürü ateş topu. Lan bir sürü alamadım. Neyse. Kalsın orada. Kaldı artık o. 2, 3 tamam. Valla şöyle bir tane daha ateş topu alalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle yol yapacağım. Şuradan ekran görüntüsü almak için. Sonra devam edeceğiz de. Şuradan bir ekran görüntüsü alacağım ben. Hop. Ama yolumu kıracağım, sonra da atlayacağım. Lan shift'e basmadım. Neyse bir şey olmaz. Gerek yok. İlk ölüşüm. Bir de düşünsenize Bedwars'ta ölmeden şey yaptım. <laughs> Güzel clickbait. T ateş topu ver. SS almadım daha, sakın öldürme. Daha SS almadım. At. Heh, at. Şurayı patlat. Şöyle F3 değil de F2. Ya F2 de değil. Hangisiydi lan? Heh. Bu da değil. F1 miydi? Heh, tamam. Şöyle. Ekran görüntüsü alındı, tamam. Şimdi yine F1'e basıp. Hayır öldük, neyse bir şey olmaz. SS aldım. Bitirebilirsin. Bitirebilirsin. SS aldım, bitirebilirsin kardeş. Şimdi oğlum bittin sen lan, sana en acı ölümler de öldürecek Efe. Göreceksin ha sen. Göreceksin. Sana Efe ölümlerden ölüm seçtirtecek ama neyse. Oraya patlatmasaydık iyi olmazdı. O Efe elmas seti çekmişsin, neyse. Umurumda değil, gel öldürelim. Efe yıl. Aa, git ya. Oha 7. Çüş. Lan orada kaldı ama neyse. Hop. 14. Çüş. Çüşün çüşü. Aa ruh gücü lan.
Oha anasını. Böyle hileci adam görmedim. Bir de bize hileci. Ve bitti. DGG. Sonunda ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala like atmayı unutmayın. Bay bay.